Merhaba, Bozca Adam'dan Sesler'de yine beraberiz. iki bin yirmi beşin Ocak ayında edebiyatın duayen isimlerinden yazar, senarist ve eleştirmen Selim İleri yetmiş beş yaşında tedavi gördüğü hastanede kaybetmiştik hatırlarsanız. Selim İleri bin dokuz yüz kırk dokuzda İstanbul'da doğdu. on dokuz yaşında Cumartesi Yalnızlığı isimli ilk öykü kitabını yayınladı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesindeki öğrenimini bin dokuz yüz yetmiş ikide yarım bıraktı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Dostlukların Son Günü ile Sait Faik Hikaye Armağanı'nı, bin dokuz yüz yetmiş yedide Her Gece Bodrum'la Türk Dil Kurumu Roman Ödülünü aldı. Romanları ve öyküleriyle edebiyat çevresinde geniş yankılar uyandırdı. Yaşarken ve Ölürken Milliyet Sanat Dergisi'nce yılın romanı seçildi. Kırık Bir Aşk Hikayesi adlı senaryosu sinema yazarlarınca bin dokuz yüz seksen iki seksen üç mevsiminin en iyi senaryosu ödülüne layık görüldü. Mavi Kanatlarınla Yalnız Benim Olsaydın bin dokuz yüz doksan bir yılında Türkiye Yazarlar Birliği Roman Ödülünü aldı. Allah'a Ismarladık Cumhuriyet adlı oyunu bin dokuz yüz doksan yedide hem Afife Jale hem de Avni Dilligil ödüllerini aldı. İleriye bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti televizyon dalında Kültür Sanat Ödülü verdi. Radyo çalışmaları dolayısıyla aynı yıl Diyalog Medya Ödülünü aldı. iki bin birde Bu Yaz Ayrılığın İlk Yazı olacak yayımlandı ve iki bin iki Orhan Kemal Roman Armağanı ile ödüllendirildi. Selim İleri ayrıca iki bin üç yılında Uzak, Hep Uzak adlı deneme kitabıyla Sedat Simavi Edebiyat Ödülünü, iki bin beş yılında İstanbul'un Sandık Odası adlı kitabıyla da Türkiye Yazarlar Birliği'nin Hatıra Gezi dalındaki ödülünü, iki bin on ikide ise Aydın Doğan Ödülünü aldı. Aynı yıl Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. yirminin üzerinde senaryo yazan İleri, Yeni Ufuklar, Yeni Dergi, Papirus, Varlık, Türk Dili, Politika, Dünya, Milliyet, Milliyet Sanat, Gösteri ve Cumhuriyet'in arasında bulunduğu birçok gazete ve dergide inceleme, eleştiri yazılarıyla yer aldı. Köşe yazarlığı da yapan İleri, yazı dizileri hazırladı, radyo ve televizyonlarda kültür sanat programları sundu. Selim İleri'nin eserleri geniş bir yelpazeye yayılmakla birlikte en çok roman ve hikaye türlerinde öne çıkmıştır. Yazarın en bilinen eserlerinden biri Aşk adlı romanıdır. Roman, aşkın farklı halleri ve insan ilişkilerinin karmaşıklığını derinlemesine işler. Bunun dışında Beni Hiç Göremezsin adlı eseri, içsel yalnızlık ve insanın kendi kimliğini bulma çabası üzerine odaklanırken, İntiharın Son Safhası adlı romanda ise varoluşsal sorulara dair derinlemesine bir sorgulama yapar. Selim İleri ayrıca öykülerini de önemli bir edebi katkı olarak kabul ettirmiştir. Kırmızı Pelerinli Kent gibi kısa öyküleri, öykü derlemeleri yazarın insan psikolojisini ve toplumsal yapıları ustaca betimlediği eserlerdir.
Selim İleri'nin edebiyat anlayışı Türk edebiyatının modernleşme sürecinde önemli bir yer tutar. Yazar metinlerinde genellikle bireyin içsel dünyasına, yalnızlık, aşk, melankoli gibi temalar üzerinden yaklaşır. Ayrıca zaman ve mekan algısını esnek bir şekilde kullanarak okuyucunun bireysel deneyimlerine dair evrensel bir anlayış sunar. Eserlerinde dilin inceliği, anlatımındaki zenginlik ve karakter derinliği onun çağdaş Türk edebiyatında ayrı bir konumda olmasını sağlamıştır. Selim İleri'nin edebiyatındaki en belirgin özelliklerinden biri dil ve anlatım tarzındaki zarafettir. Anlatımlarında poetik bir dil kullanarak okuyucuyu sadece olaylar ve karakterlerle değil, aynı zamanda duygusal bir atmosferle de tanıştırır. Romanlarında ve hikayelerinde kullandığı dil onun edebi kimliği şekillendiren en önemli unsurlardan birisidir. Özellikle iç monologlar, karakterlerin ruhsal çözümlemeleri üzerinden yürüttüğü anlatımlar Selim İleri'nin eserlerinde önemli bir yer tutar. Yazar metinlerinde çok katmanlı anlamlar yaratır. Bu da onun eserlerini çok yönlü okumalar için uygun hale getirir. Dili kullanmadaki ustalığı onun çağdaş edebiyat dünyasında kendine sağlam bir yer edinmesini sağlamıştır. Selim İleri yalnızca bir yazar değil, aynı zamanda bir eleştirmen olarak da edebiyat dünyasında yer almıştır. Çeşitli dergilerde yazılar yazan ve edebiyat eleştirileriyle tanınan İleri, edebiyatın evrimine dair fikirler geliştirmiş ve bu fikirleri yayınladığı yazılarla okuyucularıyla paylaşmıştır. Ayrıca Türk edebiyatının önemli isimlerinin eserlerini de ele alarak onların edebi değerlerini ve toplumsal etkilerini tartışmıştır. Eleştirileriyle hem çağdaş hem de klasik Türk edebiyatı hakkında önemli görüşler ortaya koymuş ve genç nesil yazarlarının gelişimine katkı sağlamıştır. Selim İleri yazarlık kariyerini büyük bir titizlik ve disiplinle sürdürmüştür. Hayatının büyük bir bölümünde yazma sürecine olan bağlılığı ve edebiyatı yaşam biçimi olarak benimsemesiyle tanınmıştır. Eserlerine yön veren birçok kişisel ve toplumsal etken bulunmaktadır. Özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yaşadığı toplumsal değişimler ve bireysel deneyimleri onun edebiyatına derinlemesine yansımıştır. Bu dönemdeki içsel çatışmalar, toplumsal belirsizlikler ve bireysel varoluş sorunları Selim İleri'nin eserlerinde sıkça karşılaşılan temalar arasında yer alır. Yazarın kişisel hayatındaki deneyimler ve gözlemler yazdığı her metne özgün bir bakış açısı kazandırmıştır. Selim İleri'nin eserleri sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da okunmuş ve çeşitli dillere çevrilmiştir. Özellikle modern Türk edebiyatının uluslararası alanda tanınmasında önemli bir rol oynamıştır.
Yazar eserlerini farklı kültürlere sunarak Türk Edebiyatı'nın uluslararası anlamda tanınmasına katkı sağlamıştır. Selim İleri'nin metinlerinde Türk toplumunun içsel ve toplumsal sorunları evrensel temalarla birleşerek evrensel bir dil bulur. Bu da onu dünya edebiyatına kazandıran önemli bir özelliktir. Bugün sizlerle onun yayınladığı C S adlı eserinden bahsetmek istiyorum. Peki bu kitap gerçekten bir anlatı mı? Selim İleri de bundan pek emin değil. C S'nin hikayesine başlamak için uğraşıyorum demiş. Ve C S'nin hikayesi mi? Açık seçik karar veremiyorum. Yazacaklarım belki hikaye, belki izlenimler, duyuşlar, belki ruh ikizliği, arayış. Anı öykü veya deneme öykü. Kısa bir anlatı, yazmak oyalantısı. Sait Faik'e göre ise bir hırs demiş. Peki kim bu C S? İlk başlarda tam olarak anlayamıyoruz. Sonra İleri'nin bunu bilerek gizlediğini düşünüyoruz. Ama devam eden sayfalarda bize Ömrümde Sükût kitabından bahsediyor İleri. Biz de C S'nin Cahit Sıtkı Tarancı olduğunu anlıyoruz. İleri de esas niyetinin şairi gizlemek olmadığını, sadece merak ettirmek için sorulması için böyle yaptığını belirtiyor. Kitabın başlarında İleri büyük bir melankolinin içinde olduğunu, kendisine her şeyin uçurum kenarında kara, kararmış göründüğünü yazıyor ama asıl anlatmak istediğinin başka bir şey olduğu ortaya çıkıyor. O, C S ile kurduğu duygudaşlık üzerinden geçmişe, C S'nin hayatına bir bakış atıyor. C S ilk şiirlerini yazıp fikrine önem verdiği birkaç insana gönderiyor. Bunlardan biri de Nurullah Ataç. Ataç şiirleri hiç mi hiç beğenmiyor. Yeteneğiniz yok, boş yere uğraşmayın, hemen vazgeçin gibisinden bir cevap veriyor. C S'yi bu yönde destekleyen ilk kişi Peyami Safa oluyor. Tabi Peyami Safa'nın adı da Peyami Safa değil, Yalnızız romancısı. C S ile Safa'nın ahbaplığı kitapta çokça işleniyor. Hem iyisi hem kötüsüyle. Zira Safa'nın sosyalizm düşmanlığı dönemin pek çok yazarı, şairiyle olduğu gibi C S ile de arasına giriyor. on beş yıllık dostluk böylece nihayete eriyor. Safa köşe yazılarında takındığı saldırgan tavrına rağmen C S'nin ölümünün ardından bir yazı yazıyor yazması da ama şürekası devreye girip Safa'yı ayıplıyorlar. O da yanlış anlamayın deyip on beş yıllık eski bir dost için diye açıklama yapıyor. Kitabı okurken İleri'nin söylediği yalnızlığımız bu kırık dökük öykünün adı olabilir cümlesi daha bir anlam kazanıyor böyle olunca. Zira kitapta C S'nin nedenli yalnız, nedenli kendi halinde olduğunu çeşitli örneklerle okuyoruz.
Sonra C S ve Z O S yani Ziya Osman Saba arasında gençliklerinden itibaren başlayan dostluğa geliyor sıra. İleri çeşitli tanıklıkları da işin içine katarak bu iki şairin Baudelaire'den nedenle etkilendiklerine ve kendi şiirlerini oluşturma süreçlerine değiniyor. Bu zaman zarfında da C S'nin olmayan aşklarına yazdığı şiirlerden bahsediyor. C S'nin N Hanım'la yaptığı kısa evliliğinden sonra onun yanında doğru düzgün birini gören olmuyor. C S, bekar odasıyla meyhaneler arasında nice dostluk, nice hüzün, nice mutluluk içinde yaşarken şiirini de epey bir geliştiriyor. Öyle ki Ataç'ı vaktiyle söylediklerinden geri çevirip Tanpınar, Attila İlhan gibi önemli isimlerin övgülerini alıyor. Hatta Attila İlhan Düşten Güzel için olumsuz şeyler söylemesine karşın yıllar sonra ileriye artık C S Bey gibi banka memurisi için, postacı için, otobüs şoförü için şiir yazılmıyor. Bu ne kayıptır bilir misin diyor. Selim İleri, Nazım'la C S'nin yaşadığı bir anlaşmazlıktan da bahsediyor. Dahası bu kırgınlık Nazım tutuklanıp Bursa'ya götürüldüğünde C S içine sindiremiyor bunu. Bir Şey isimli şiirinde şöyle yazıyor. Bir şey daha var, yürek acısı. Utandırır insanı, düşündürür. Öylesine başka bir kalp ağrısı. Alır beni ta Bursa'ya götürür. Yeşil Bursa'da konuk bir garip kuş. Otur denmiş oracıkta oturmuş. Daha yüreğinden bir türkü tutturmuş. Ne güzel şey dünyada hür olmak, hür. Benerci Jokont varan üç Bedrettin, ey kahpe felek ne oyunlar ettin. En yavuz evladı bu memleketin, Nazım ağabey hapislerde çürür. Ne var ki Nazım bu şiiri okuyunca çok sinirleniyor. C S'nin kötü bir niyeti olmadığını biliyor bilmesi ama kendisini aciz, zavallı gösterdiği için C S'ye çıkışıyor. Sonra da buna karşılık Yatar Bursa Kalesi'nde'yi yazıyor. Yatar Bursa Kalesi'nde. Sevdalınız komünisttir. On yıldan beri hapistir. Yatar Bursa Kalesi'nde. Hapis amma zincirini kırmış yatar. En âlâ mertebeye ermiş yatar. Yatar Bursa Kalesi'nde. Memleket toprağındadır kökü. Bedrettin gibi taşır yükü. Yatar Bursa Kalesi'nde. Yüreği delinip batmadan, şarkısı tükenip bitmeden, cennetini kaybetmeden yatar Bursa Kalesi'nde.
Bu kitap bir biyografi kitabı değil. Selim İleri'nin C S ile kurduğu duygudaşlığı üzerinden edebiyat tarihimize, mektuplara ve tanıklıklara uzanan bir anlatı. İlk kez yayınlanması hasebiyle de ayrıca kıymetli. Aslında Selim İleri'nin C S ile kurduğu bir duygudaşlık örneği daha var. iki bin onda bir edebi buluş kapsamında Z O S imzasıyla C S'ye bir mektup yazıyor İleri. C S'nin ona olan mektupları vaktiyle basıldığı ama Z O S'nin mektupları ortalıkta olmadığı için düşünülen bir projeydi bu. Kitabın sonunda bu kitaba da yer veriyor İleri. Ancak Selim İleri'nin genç yaşında radyodayken tesadüf ettiği ve yazarlık yapmak istemesine sebep olan bir mektup daha var. C S babasına yazdığı bir mektupta şöyle diyor. Babacığım, hayatta muvaffakiyet yalnız aç kalmamakta değildir. Asıl muvaffakiyet göçüp gittikten sonra ardında bir eser bırakmaktadır. Bu eseri meydana getirmek için saadet-i memnu telakki etmeli. Benim de çizilmiş bir mefkürem vardır. Ben her şeyden evvel yaşamış olduğumu delil olmak için bir eser meydana getireceğim. C S kısacık ama çok etkileyici bir kitap. Tıpkı C S'nin kendisi gibi. Bu haftalıkta programımı burada bitirirken Selim İleri'yi, Cahit Sıtkı Tarancı'yı, Peyami Safa'yı, Nazım Hikmet'i, Ziya Osman Sabah'ı hasretle anıyor, yıldızları bol olsun diyorum. Gelecek hafta yeni bir Bozcaadam'dan Sesler programında buluşmak üzere. Kültürle sanatla kalın, edebiyatla kalın. Hoşça kalın.